Merhaba arkadaşım, ben Nuh Hoca. Evet, seninle birlikte bugün Nuh Hoca Matematik kanalında yepyeni bambaşka bir uygulamaya başlıyoruz. Peki diyeceksin ki hocam nedir bu yapacağımız şey, değil mi? Bu uygulamamızın adı Matematik CHECK UP olacak. Ne demektir matematik CHECK UP? Şimdi dikkat edersen matematikte bir sürü konu görüyorsunuz. Bunların bazılarını iyi öğreniyorsun, bazılarını da öğrenemiyorsun. Bazılarını da ezberlemek zorunda kalıyorsunuz ve ezberliyorsunuz. Öyle bir noktaya geldik ki artık kitaplarımız da zaten öğrenmeye yardımcı olacak şekilde yazılmıyorlar. Dikkat ederseniz sayfa sayısı az olsun diye daha çok örnek, çünkü öğrencimiz de daha fazla alıştırma ve örnek istiyor maalesef ki. O zaman da biz konuyu gördükten sonra gerçekten biz bu konuyu öğrendik mi öğrenmedik mi bunu tam olarak anlayamıyoruz. İşte ben de istiyorum ki seninle artık burada bu kanalda birebir sözlü yapalım. Yani geç benim karşıma otur ve ben de sana hangi ünitede neleri bilmen gerektiğini sözlü olarak sorayım. Eğer sen bu sorduğum sorulara cevap verebiliyorsan içinden ve gerçek anlamda hocam ben bu söylediğiniz, sorduğunuz şeylerin hepsini biliyorum diyorsan hiçbir problem yok. O zaman yine çok değerli yazarlarımızın kitaplarından test çözmeye devam edebilirsin. Ama yok, baktık ki eksik bilgilerimiz var. Tanımlarda, kavramlarda, sembollerde, şekillerde eksiklerimiz var. O zaman ne yapalım? Onu ister benim kanalımdaki videoları takip ederek, isterseniz diğer kanallardaki hocalarımızın videolarını takip ederek eksiklerini kapatırsın ve ondan sonra daha sağlam bir şekilde eğitimine devam edersin. İnanıyorum ki konu konu gittiğimizde sana çok büyük faydalar olacak. Görüşmek dileğiyle.